Sayın Hocam. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz hocam. Öncelikle Sayın Hocam, kendinizi biraz tanıtır mısınız? Turgay Aytaş kimdir?
Sayın Hocam, tabii eğitim hayatında yaklaşık 27-28 yıl oldu. Kısaca şöyle tanıtayım. Elazığ'da doğdum. Küçük yaştayken İstanbul'a göç ettik. İstanbul'un Fatih semtindeki Karagümrük Mahallesi'nde uzun yıllar ikamet ettim. Ahmet Rasim Ortaokulu, Vefa Lisesi geçmişi, ardından da Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldum. Ardından özel sektörde dershaneciliğe başladım. Çok uzun yıllar Türkiye'nin en güzide kurumlarından birisi olan Final Eğitim Kurumları'nda hizmet verdim. Özellikle dershanecilik sektöründe. Ardından da kolej sektöründe çalışmaya başladım. 2 tane çocuğum var. Eşim de bir öğretmen. Dolayısıyla bir öğretmen aile olarak elimizden geldiğince, gönlümüzce, bütün gücümüz ve kuvvetimizle memleketimizdeki çocuklara dokunmak, onların memleket sevdalısı birer evlat olarak, düzgün bir evlat olarak yetişmesi adına bir mücadele ortaya koyuyoruz. Kısaca Turgay Aytaş bu.
İki tane eğitimcinin, iki tane de çok kıymetli çocuğuyla, onlar da çok şanslılar, bizler de çok şanslıyız hocam. Bünyemizde öğretmenler olarak.
İnşallah öyledir. İnşallah biz de tabii gerçekten okuttuğumuz çocuklara güzel şeyler vermişizdir. Duyuyoruz, görüyoruz, halen görüşüyoruz. Gerçekten kendini yetiştirmiş, Türkiye'nin şu anda çok güzide kurumlarında, devletin önemli kademelerinde çalışan öğrencilerimiz var. İnşallah onlar da çok faydalı olurlar ülkemize, vatanımıza, milletimize.
İnşallah hocam. İlerleyen programlarda birçok konuyu konuşma fırsatımız tabii ki olacak.
İnşallah.
Ancak bugünün belki de en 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 önemli konusu sizin de daha evvel yıllarca çalıştığınız bir kurumun, İbrahim Öğretmen'in cinayete kurban gitmesi. Bununla ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Şimdi öncelikle merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabır diliyorum. Bütün eğitim camiasına, bütün milli eğitim camiasının başı sağ olsun. Şimdi tabii çok zor bir olay. Cezanın karşılığı ne kadar olursa olsun en nihayetinde hocamızı kaybettik. Bunun geriye dönüşü yok.
Maalesef.
Tabii bu tip elim olayların, bu tip cinayetlerin bir daha yaşanmaması adına inanıyorum ki bütün camia, özellikle milli eğitimden başlayarak bu konuda gerekli olan tedbirleri bundan sonra alacak ve daha dikkatli davranacaktır.
İnşallah.
Şimdi tabii bu belki ne diyelim Bu bölgede, bu yerde, bu semtte ortaya çıkmış olaylardan ama çok önemli olaylardan bir tanesi. Tabii bir olay olduğu anda olmuyor. Onun bir geçmişi var. Onun daha öncesi ve daha evveliyatı var. Bu nedenle özellikle öğrencinin tabii yabancı bir öğrenci olmuş olması da ayrı bir olay. Şimdi şunu söylemek isterim Sayın Hocam. Bizim ülkemiz çok ama çok uzun yıllardan beridir çevresindeki komşularında ya da zorda olan bir ülke olduğu zaman onların hep yardımına koşmuş, hep yanında olmuş, hep mazlumun yanında olmuş bir ülkedir. Her kademede de bu böyledir. Maddi yetmediyse duasıyla, duası olmadıysa maneviyatıyla, her şeyle hep garip gurebanın yanında olmuştur ve hiçbir şeyde ayırmamıştır. Orada bir din, mezhep ayrımı da hiçbir zaman yapmamıştır. Gerçekten düşkünün, fakirin, fukaranın, ezilenin yanında olan bir ülke olmuştur. Bunu bugün de aynı şekilde ortaya koymuştur. Tabii burada aslında işin adli bölümü kadar bir de sosyolojik bölümü var. Bir de işin sosyolojisi var. Şimdi biz özellikle 2011 yılında Suriye'de yaşanan savaş ve bunun bir türlü bitmemesi sonucunda çok ciddi bir göç aldık. Ve bu bir anda 3,5-4 milyon insanın, özellikle de çocuk nüfusun çok fazla olduğu bir bölgeydi burası. Bir anda ülkemize göçmesine neden oldu. Tabii ilk geldikleri zaman bu aileler kısa bir süre sonra bu savaş bitecek ve herkes kendi yurduna dönecek gibi görünüyordu o dönemin koşullarında. Ve biz yine dediğimiz gibi mazlumun yanında olan bir ülke olarak bu vatandaşlarımızın yanında olduk, bu insanların yanında olduk. Her türlü konuda da onların yanında olmaya halen devam ediyoruz. Ancak durum öyle olmadı tabii. Yıl 2011'den sonra 2012, özellikle 2013'e gelindiği zaman anlaşıldı ki gerçekten bu geriye dönüş biraz zor olacak veya çok gecikecek. Dolayısıyla tabii farklı sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Nasıl sorunlar ortaya çıkmaya başladı? En nihayetinde insan olarak yerleşim problemi, yeme problemi, eğitim problemi ki bunların bence en başındaki sorunlardan bir tanesi eğitim problemi. Çünkü eğitemediğiniz, dili öğretemediğiniz ve dil sayesinde kaynaşamadığınız bir göçle karşılaştığınız zaman bu sorunlar yarın öbür gün karşınıza çok büyük sorunlar olarak geri dönmeye başlıyorlar. Dediğimiz gibi yani bu vakaları böyle üst üste koyduğunuz zaman bunun yabancısı işte yerlisi diye bir kavramı vurgulama adına söylemedim. Ama en nihayetinde önemli bir örnektir bu. Dolayısıyla bunlar yarın öbür gün çok farklı şekillerde ve farklı olaylarla gün yüzüne çıkabiliyor.
Belki burada bizim bazı sıkıntılarımız var. Yani şunu söylemek istiyorum eğitimci olarak. Tabii eğitim camiasında bunlar çok bilinen önemli şeyler ama vurgulanıyordur da. 2013, 2014, 2017 Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda öğrencilerin kaldığını görünce ve geri dönemeyeceklerini görünce bu konuda çeşitli genelgeler çıkardı. Bu konuda çok çeşitli hazırlıklar yaptı tabii ki. Ama bu yapılan hazırlıklar genelde dediğimiz gibi çok kalıcı hazırlıklar değildi. Mesela Avrupa'da göçe alışkın aslında. Avrupa'da en çok dış göç alan Almanya, Fransa, İsveç ve benzeri ülkelere baktığınız zaman, İrlanda örneklerine baktığınız zaman karşınıza şunu görüyorsunuz. Yani çok ciddi bir adaptasyon sürecinden geçiyor çocuklar. Özellikle dil anlamında önemli bir adaptasyon sürecinden geçiyor, alışma anlamında önemli bir adaptasyon sürecinden geçiyor. Antrenmanlılar bu konuda. Bizde daha evvel gelen göçler genellikle bizim Balkanlardan kendi vatandaşlarımızın yaptığı göçlerdi. Ya da doğudan özellikle batıya doğru olan ekonomiye bağlı göçlerdi. Biz böyle sınır dışı ve bu kadar yoğun bir göçe ülke olarak hazırlıklı değildik. Bununla ilgili kanunlarımız yoktu. Bununla ilgili hazırlıklarımız özellikle eğitsel anlamda, eğitim anlamında yoktu. İşte bunlar bir anda gelince gerçekten hani derler ya, biz de böyle bir kala kaldık. Kendimizi bulmamız, toparlamamız ve bir şeyleri çözmemiz biraz zaman aldı. Ama bu arada da bu çocukların tabii okuması gerekiyordu. Bu çocukların okula gitmesi gerekiyordu. O yüzden bulundukları bölgelerde, bulundukları şehirlerde, bulundukları ilçelerde çocuklar gelip okullara özellikle bu denklikle ilgili kanun ve genelgeler biraz daha rahatlaştırılınca, çünkü neden? Bu çocuklar ortadalar sonuçta. Yani bu çocukların gerçekten okuması lazım. Okumadıkları zaman bu daha büyük bir tehlike oluşturmaya başlıyor. Ve bunlarla ilgili dediğimiz gibi yazılar hazırlanıp biraz daha kolaylaştırılınca denklik süreçleri ve bu çocuklar okullara yazılmaya başladılar. Ama şöyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Eğitim camiası bunu biliyor aslında. Sorunun en önemli temalarından bir tanesi. Şimdi bu öğrencinin işte Suriye'den geleni, Afganistan'dan geleni, Endonezya'dan geleni, Avusturya'dan geleni diye bir şey yok. Bir ülkeye göç ettiğiniz zaman o ülkenin sosyolojik durumuna adapte olabilmenizin en önemli birinci noktası dilini öğrenmekle ilgili. Yani bugün herhangi birisi Almanya'ya gittiği zaman öncelikle dikkat edin, istedikleri belgelerde dil belgeleri var. Yani burada kalmanız, alışveriş yapmanız lazım, hasta olduğunuzda derdinizi anlatmanız lazım, bir kuruma gittiğinizde derdinizi anlatmanız lazım. Eğer orada kalıcıysanız dil en önemli şart. Bizde öğrenciler okula geldikleri zaman veya okullara geldikleri zaman gerçekten halen çok ciddi dil problemleriyle geliyorlar. Yani bunu kontrol eden, tam takip eden bir süreç yok gibi görünüyor. Veya var ama yansımıyor sahaya. Böyle olunca çocukların çoğu başarılı olsalar bile dili öğrenemedikleri ve dersleri iyi anlayamadıkları için ne yapıyorlar? Bu sefer farklı eğilimlerin içerisine girmeye başlıyorlar. Bizim belki de en önemli Eksikliğimiz bu olsa diye düşünüyorum bir eğitimci olarak. Yani bu çocukları çok iyi bir, gerçekten kontrollü bir aşamadan geçirip belki de okullarda bu çocuklara matematiği, fiziği öğretmeden önce dille ilgili dersleri ön planda tutup önce dil işini halledip ondan sonra bu çocuklarla ilgili farklı sosyolojik durumları takip etmeliydik diye düşünüyorum bir eğitimci olarak. Şimdi çocuk adapte olamayınca, okulda başarılı olamayınca bu sefer ne oluyor? Bu sefer biraz da yapıda, karakterde, kişilikte hani kendine sığamayan, içine sığamayan ve suç eğilimine işlemeye eğilimli bir yapısı da varsa belli bir süre sonra bu çocuk tabii sokağa düşmeye başlıyor. Ve ondan sonra da işte gidiyor herhangi bir yerde 5 bin liraya 10 bin liraya bir silah vuruyor ve Aralık ayında yaşanmış bir olaydan dolayı ardından da çok ciddi anlamda böyle bir cinayetin işlenmesine ve böyle üzücü bir olayın, bütün memleketi üzen bir olayın yaşanmasına neden oluyor. Bu sorunların artık çözülmesi gerekiyor bence. Çünkü halen duruyor bazı şeyler yerinde. Yani kendi kendine öğrenen insanlar var. Ama bu insanları böyle boş bırakamayız. Sonuçta şu anda ülkemizde belki resmi rakamlar 3,5-4 milyon diyor ama bu insanlar bu ülkeye geldiler. 2011 diyelim, 2012 diyelim, 2013 diyelim, yaklaşık aradan 12-13 yıl geçti. Bunların geldikleri anda doğan çocukları şu anda 12-13 yaşına geldiler. Yani 3,5 milyonla kalmadık. Sonuçta doğumlar arttı ve onunla beraber bu nüfus kendini katladı. Şimdi halen birçok öğrencinin annesi babası Türkçe bilmiyor.
Maalesef.
Türkçe üzerinden diyalog sağlıyorsunuz Sayın Hocam. Yani çocuk üzerinden diyalog sağlıyorsunuz. Çocuk bunun ne kadarını aktarıyor annesine babasına. Aracılar var, bu işlemleri gören insanlar var. Bunlar ne kadar doğrusunu anlatıyor bu insanlara, anne babaya. Çünkü eğitim anne babayla giden bir iştir. Çocukla giden bir iş değildir. İnanıyorum ki şu anda benim anlattıklarımı Türkiye'nin her yerindeki insanlar kendi okullarına gelen öğrencilerle beraber yaşıyorlardır. Sonuçta şunu görüyoruz. Bu insanlar buraya yerleştiler, vatandaşlık aldılar. En nihayetinde biz de başka ülkelere gidiyoruz. Orada vatandaş oluyoruz, orada yerleşiyoruz, orada eğitim alıyoruz veya yaşıyoruz. Yani nasıl ki biz oraya gittiğimizde bize nasıl davranılmasını istiyorsak, evet bizim de tabii ki öyle davranmamız lazım. İnsan olarak, inanç olarak bize yakışan da zaten budur. Bunu uçlaştıramayız. Bu hiçbir eğitimcinin yapabileceği bir şey değil zaten. Yani doğru bir eğitimcinin yapabileceği bir şey değil. Ama şu önemli, bu çocuklar halen çok ciddi anlamda özellikle dil öğrenme konusunda ve adaptasyon konusunda ciddi boşluklardalar.
Durumu iyi olan aileler belki farklı şeyler yapıyorlar ama sonuçta herkesin durumu, oradan göç eden herkesin durumu iyi değil. Ve bunlar da ister istemez bulundukları, oturdukları semtlerde hele ortam da buna müsaitse yavaş yavaş farklı zeminlere doğru kayabiliyorlar. Ve bu zeminler belli bir süre sonra işte bir hocanın katledilmesine, örnek veriyorum, veya başka olayların yaşanmasına neden olabiliyor. İşte topyekün tabii seferberlik diyoruz. Yani bakanlık, sosyologlar, psikologlar, örnek veriyorum adli durum veya işte emniyet, bunların hepsi hep beraber hareket etsin istiyoruz. Ama bunun takibi önemli. Yani söylemek değil, takip çok önemli bir şey.
Bir gün değil, her gün diyorsun.
Gerçekten Asla değil hocam, asla değil. Yani bunun ciddi takip edilmesi lazım. Çünkü bugün görülmeyen birçok şey, inanın bana yarın öbür günlerde iyi takip edilmediği zaman çok ciddi sorunlara yol açabilir. Günübirlik yapmamalıyız bazı şeyleri. İşte dediğimiz gibi demin de söyledik, Avrupa çok uzun yıllardan beridir göç alıyor. İşte bizim Türk nüfusun Almanya'ya 1945 2. Dünya Savaşı sonrası 50-55'lerden itibaren başlayan bir göçü var. Milyonlarca insan orada ikamet ediyor şu anda. Şimdi sonuçta ülke onları belli bir adaptasyon sürecinden geçirdi. Kolay olmadı oraya alışmak. Birçoğu belki belli bir süre sonra geri döndüler. Yine bu kesimin arasında da ülkelerine geri dönen insanlar var. Ya hiçbir kimse aslında hocam kendi vatanını bırakmak istemez.
Tabii ki.
Yani biz kendi yöremiz deyince bile içimiz sızlıyor. Hiç kimse kendi toprağını, kendi evini bırakmak istemez Sayın Hocam. Onların da öyle düşündüğünü düşünüyorum. Ama bu sadece bir düşünce işi değil. Bunun her türlü anlamda takip edilmesi lazım. Yani inanıyorum ki bakanlığımız bu konuda çok ciddi önlemler alacak. Özellikle adli anlamda önemli önlemler alacak. Bunun kişisi yok. Yani bu dediğimiz gibi bu bir yabancı yerli vakası meselesi değil. En önemli mesele burada bir eğitim şehidinin olması aslında şu anda. Ben öyle niteliyorum. Ve bu vakanın üzerinden bundan sonra alınacak olan önlemlerin alınması. Yoksa meslek anlamında doktorlar da şiddet altında düşündüğümüzde. Öğretmenler de şiddet altında. Yani okula gelip öğretmen döven veliler, örnek veriyorum, yani odalara, müdür odalarına giren, saldıran insanlar, muhakkak toplumun içinde bunlar olacak. Olmaması diye bir şey mümkün değil ama bu olayların önüne tedbirlerle bizim geçmemiz ve bunları engellememiz ve caydırıcı tedbirlerin alınması lazım. Yani olay oldu, hararetiyle herkes çok konuşuyor ama aradan bir ay geçti ve unutuldu. İşte en üzücü taraf bence bu olur. Bu olay bir ve sonrası olmaması adına en önemli diyelim ki örnekse bu ama çok üzücü bir örnek. Keşke bu olmasaydı, keşke bu yaşanmasaydı. Bunun önleminin artık alınması lazım. Tekrar Sayın Hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Üzülen, o geride kalan ailesine başsağlığı diliyoruz. Biz bütün eğitim camiası olarak onun yanındayız. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Görevinin başında, işinin başında bence bir eğitim şehidi o. Dolayısıyla bu şekilde katledildi. Allah'ım bu acıları hiç kimseye yaşatmasın diyorum. Ama kesinlikle şu önemli. Tedbirler alınsın ama tedbirler takip edilsin. Tedbirler alınsın ama o tedbirler takip edilsin. Benim söyleyebileceğim nokta bunlar. Ve bu çocukların eğer burada kalacaklarsa çok ciddi anlamda adapte edilmeleri lazım. Yoksa dediğim gibi gerçekten ilerleyen yıllarda çok ciddi daha farklı vakalarla karşılaşılabilir ve bunlar çok ciddi sorunlar teşkil edebilir. Yoksa dediğimiz gibi bizim ülkemiz herkese göğsünü bağrını açan ve mazlumun yanında olan bir ülke. Her zaman da böyle olmaya devam edecek. Biz insanı seven bir toplumuz. Biz bu insanlara yüreğimizi açtık. Açmaya da devam ediyoruz. Ama bu şu demek değil, tedbirlerin elden bırakılması, eksiklerin giderilmemesi, takibin iyi yapılmaması anlamına gelmemeli. Sonuçta yaşayacaklarsa burada nasıl yaşanılacağı ve buraya nasıl adapte olacağı konusunda kurumların, kendilerine görev düşen kurumların üstüne düşen görevleri yerine getirmesi lazım. Söyleyebileceğim şeyler bunlar. Üzülüyoruz ama yapabileceğimiz elden de gelen bir şey yok. Sadece dua edeceğiz hocamız için. İnşallah yarın da onunla ilgili dediğimiz gibi protestolarımızı okullarımızda ortaya koyacağız. Çok güzel bir şekilde anacağız öğretmenimizi. Sınıflarımızda ondan bahsedeceğiz. Öğretmenlik mesleğinin anlamından bahsedeceğiz. Sayın hocam, biz insan yetiştiriyoruz. Bu meslek değerli bir meslek. Bu mesleğin kıymetinin gerçekten verilmesi lazım. Bu meslek kıymetli bir meslek. Hiçbir şeye benzemiyor. Evet, doktorlar da çok kıymetli. Onlar hayata dokunuyorlar. Ama o doktorları yetiştiren hep bir öğretmen var. O siyasetçiyi yetiştiren hep bir öğretmen var. Ne bileyim yani hangi mesleğe giderseniz gidin, birinde usta var, o da öğretmen. Diğerinde de yetiştiren bir öğretmen var, o da öğretmen. Bir öğretmen olarak gerçekten inşallah bir daha böyle üzücü vakalar yaşamayalım.
İnşallah hocam. Çok sevdiğim bir söz var. Öğretmenlik cana dokunmaktır diye. Bir can hiçbir öğretmenlerimize dokunmasın. Bundan sonrasında öğretmenler olarak bizler canlara dokunmaya devam edelim.
İnşallah hocam.
İnşallah eli hiçbir zaman silah tutmadan hep kalem tutan bir nesil yetiştirebilelim.
İnşallah, inşallah. Nasıl yetiştirirsek öyle gider hocam.
İnsanlar ileride düzelmiyorlar hocam. Baştan düzgün gidiyorsa sonu da düzgün geliyor. Çok ekstrem şeyler dışında inanın bana saygılı yetiştirdiğinizde, iyi yetiştirdiğinizde, hakka hukuka riayet eden evlatlar yetiştirdiğinizde inanın bana onlar ileride bu ülkenin her noktasında, her kuruşuna dikkat eden, her noktasına dikkat eden, hassasiyetleri olan çocuklar olarak yetişiyorlar. Bembeyaz bir kağıt gibi onlar. İşte o yüzden öğretmenlik çok önemli. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Programımızı burada noktalıyoruz. Diğer programda yeni konularda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. İnşallah çok güzel konular işleyeceğiz.
İnşallah.